Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz eğitimci, yaşam koçu, danışman Ender Ulusoy. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz ve bu alana ilginiz nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle davetiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederiz.
Ben 20 yılı aşkın bir süredir özel bir sektörde idareci olarak çalıştım. Daha öncesinde devletteydim. Bu sektöre nasıl geçtim derken hani hep gerçekten küçüklük yaşlarda deniyor ki kesinlikle ona inanıyorum. Çok bir insanın değişmesi için ya çok şey öğrenmesi ya da kırılması gerekiyor diye. Ben dibe vurdum, kırıldım gerçekten. Kimsesiz ve çok çaresiz kalınca biraz dini inancım, hani Allah inancım olduğu için kimse yardım etmiyor, ne yapabilirim dediğimde şah damarınızdan daha yakınım, kendi nurundan üfledi deyince şöyle düşündüm, dedim ki kün feyekün, ol der ve olur. Buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum ama sen bana yardımcı olacaksın. Çünkü ben çocuk anneyim. Çok zor bir evlilik yaşadım. O süreçte böyle başladı. Şöyle düşünün, hani domino taşı gibi bir tanesine dokunduğunuzda hepsi birbirine bağlantılıdır gider ya.
Öyle bir etki yarattı.
Bir yerde kendime farkındalığımı fark edip dokunduğumda bütün hayatım ona bağlantılı gitti. Hayatım boyunca hep bir insan hayatına dokunmayı istedim.
Ne güzel. Hayat daha anlamlı oluyor bu şekilde.
Baktım ki hep sorunlu arkadaşlarım çıkıyor karşıma. Sonra isteklerimizi evren kabul ediyor. Çünkü ben öyle dua ettiğimi fark ettim. İnsan hayatına dokunmak istiyorum, yardımcı olmak istiyorum derken sorunlu insanlar çıkıyor. Sonra bu alanda eğitimimi devam ettirdim. İlk başta eğitim sektöründeyken benim çevrem sadece öğrencilerimdi. Onlarla ilgileniyordum. Fakat bu çok sığ kalıyordu bana. Çünkü ben daha geniş kitlelere ulaşmam gerekiyor diye düşündüm. EYT olunca da istifayı verip bireysel olarak devam ediyorum şu anda. Çok zor bir süreçti benim için. O zamanlar çok kızıyordum. Yani ego varmış bende o zaman. Onu fark ettim. Ama şu an yaşadığım her şeyi sevgiyle kucaklayıp affettim. İyi ki yaşamışım diyorum.
Tecrübe kattı, olgunlaştırdı.
Kesinlikle ve Oğlumun babası farkında olmadan karmasını değiştirip bana yardımcı oldu. Yoksa ben bu süreçte bu duruma...
Tabii konfor alanı içinde aynen devam edecektiniz belki.
Evet.
O alıştığınız sistem, rutin sistem içinde.
Çıkmayı düşünmezsiniz o zaman. Çok zorda kalınca, arafta kalınca bir insan zaten çıkamaz yukarıya ya da aşağıya.
Tabii. Bir çıkış yolu arıyor.
Dibe vurduğun zaman, ben gerçekten dibe vurdum.
Ondan sonra bir sıçrama.
Dibe vurduğunuz zaman suyun üzerine çıkabiliyorsunuz. O çıkışı yakaladım. Çok güzel bir şeydi. Farkındalığım çok erken yaşta geldi. Ama biz koçlar ya da yaşam koçu ya da danışmanlar dediğim gibi yol arkadaşı gibi oluyoruz. Neden? Bu tasavvufta da geçer. Ayağına çelik çarık, çelik asanı alıp mürşidini bulacaksın diye. Bu fizik boyutuna geçtiğimizde yaşam koçu, yol arkadaşı. Çünkü bazı yollar yalnız yürünemiyor.
Bir yoldaş değil mi?
Yanında bir gerekiyor.
Onunla beraber gidecek.
Çünkü daha önce geçtiğimiz için o yollardan, işte burada çukur var, burada hendek var, sağdan git. Bunları yapabiliyoruz. Ben yaşam koçu diye düşündüm. Fakat mentörlük yaptığımı fark ettim.
Harika.
Daha sonra, çünkü benim de yaşam koçum var bu arada.
Harika.
Beni dinliyor. Sorular sorarız biz.
Doğru sorular.
Karşı tarafa bulmasını sağlarız yaşam koçu olarak.
Farkındalığını yükseltmesini değil mi danışan kişinin?
Evet. Oysa ki mentörlükte kendi deneyimlerden mesela ben danışanlarıma 2-3 şık sunarım.
Bir yol gösterme de var.
Bunu yaptığında karşına bu çıkacak, bu sorular, bu davranışlar, bunlarla karşılaşacaksın. Burada bu. Sana hangisi uyuyorsa diye birçok geçtiğim yollara dayanarak söylediğimde fark ettim ki farklı bir şey yapıyorum. Onun eğitimini ayrı aldım.
Harika.
Şey gibi ya, birçok kişiye ütopya gibi ama beyin muhteşem bir bilgisayar. Çok güzel bir organ.
Hafızaya kaydediyor, gerektiğinde çıkarıyor bilgiyi.
%100 düşünce gücünü okudum seneler önce. Ben düşünce gücüyle
Çok önemli değil mi düşünce gücü? Biraz anlatır mısınız düşünce gücünü? Hani neler olabilir düşünce gücüyle?
imkansız diye bir şey yok. Şimdi burada size çok detaya girmek istemiyorum ama bilseler gerçekten yaşadıklarımı mümkün değil falan diye düşünerek birçok şeyi başarabiliyorsunuz. Ben çok zordu. Hiç kimsem, sadece dua ettim ve istedim. Dedim ki nasıl olacağını bilmiyorum. Ol dediğinde kün feyekün, 7 kat yerin üstünü ve altını yaratmışsın. Buradan bu çıkmazdan nasıl çıkacağımı bilmiyorum ama sen bana yardım edeceksin. Dediğimde gerçekten oldu.
Böyle geçti.
Şahane. Düşünce gücü, tabii emek verdiniz, kendinizi eğittiniz, birçok konuda eğitimler aldınız, donanım sahibi bir insan haline geldiniz.
Çok. Şöyle söyleyeyim size, ben seneler önce Sine 5'te bir program vardı. Televizyonda seyrettim, düşünce gücü anlamında söylüyorum size. Dedim ki bir gün ben orada olacağım, beni dinleyeceksiniz.
Hı hı.
Ütopya gibi bir şey. Anadolu'da yaşıyorum o zaman. İstanbul Yeşilköy'de büyüdüm aslında.
Hı hı.
Evlenince oraya gitmiştim.
Nereye gittiniz?
Edremit.
Evet.
Bir gün ben orada olacağım, beni dinleyeceksiniz. 5 sene içinde ben oğlum üniversiteyi kazanınca ailemin yanına İstanbul'a geldim.
Hı hı.
Televizyonda seyrettiğim Nilgün Kalamış'ta kural dışı eğitim. Oradan eğitim aldım. Nilgün'e de söyledim gittiğimde.
Ne güzel.
Dedim ki seni televizyondan gördüm ve bir gün beni dinleyeceksiniz dedim. Ender'cim tüylerim diken diken oluyor dedi. Sarıldı, dedi ki görüyor musunuz? Sen ne kadar eğitim aldın dedi. Ben dedim alaylıyım. Hayat öyle güzel öğretmen ki Nesrin Hanım.
Kesinlikle.
Ben eğitimci olduğum için. Eğer bir soruyu çözemezseniz kafanıza vura vura size o soruyu çözene kadar kişiler değişiyor, olaylar değişiyor ama sizin karşınıza çıkan sonuç değişmiyor. Hep aynı şeyleri yaşıyorsunuz.
Maalesef. Kısır döngü böyle.
Sınıf atlamak.
Hı hı.
O soruyu cevaplayamayınca bir sınıfa geçemiyorsunuz. Çok zorluk yaşadığımda hep şunu, ben zorluk yaşıyorum, ah tüh falan değil de herkes lütfen dikkat etsin. Günde yüzlerce Allah sizinle, evren diyelim fizik boyutunda mesaj gönderiyor.
Doğru.
Bir annenin çocuklarıyla babanın ilgilendiği gibi mesaj gönderiyor. Ama lütfen herkes en az 2 mesajı yakalasın günde.
Kesinlikle.
Ve çok zorluk çektiğinizde burada benimle ne konuşmak istiyor, neyi görmemi. Çok iyi yaşadığınızda, zorluk çektiğinizde sınavdır, çok iyi bir şey yaşadığınızda ödüldür. Ya bunun daha üçüncüsü yok.
Hı hı.
Yaşadığınız her olayı sorgularsanız, ya hayatım boyunca ben şunu düşünüyorum, sorgulanmayan hayat hayat değildir.
Boş geçer o.
Her şeyi sorgulamak, şöyle, çok affedersiniz, ye, iç, çıkar, birlikte ol diye yaratılmış olamayız biz.
Hı hı. Bundan ibaret olmamalı.
Bak ben bunu 16 yaşında, ben çocuk anneyim.
Evet. İnsan çünkü.
25 yaşında hayatı sorgulamaya başladım. 15 yaş büyük ablam var. Bana şey dedi, bu yaşta hayat mı sorgulanır?
Hiç gecikmiş bir şey yok.
Ya ben ye, iç, eylem, ya bunun için değil.
Her yaşta olabilir.
Yani bir aborjinleri okudum mesela kitapta. Oraya bakıyorum. Bir kara sineklerin bile bir görevi var yeryüzünde.
Görevi var. Kesinlikle.
Çok farklı, çok hoşuma gitmişti.
Kesinlikle.
Peki ben iki ayaklı bir insan.
Doğada bir denge.
İnsan olarak bu yeryüzünde hani 8 milyar insan var. Beni yaratmasa da olurdu. Benim görevim ne burada?
Bir vazifeyle geldik.
Sürekli sorgulanmayan hayat hayat değildir bir. İkincisi de eyleme geçmeyen bilgi bilgi değildir. Çok öğreniyoruz.
Uygulama.
Her şeyi okuyoruz.
Ama nerede uyguladınız bunu?
Hele günümüzde sosyal medya var, sürekli bir bilgi akışı geliyor. Ama gelip okuyup bitiriyorsak, onu orada bırakıyorsak, kesinlikle hayatımıza uygulamaya geçirmiyorsak o bilgi bilgi değil.
Faydası yok. Evet.
Hiç faydası yok, etki etmiyor.
Hiç faydası yok. Uçup gider ve kalır. Onu uygulamalıyız.
Evet.
Ne güzel. Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Geleceğe dair en önemli vizyonum ya da düşüncem benim için kız çocuklarına yönelik. Çünkü ben bir kız çocuğu olarak, çocuk anne olarak, erkek annesi olmama rağmen kız çocuklarını düşünüyorum. Dünya 8 milyar olabilir ama 4 milyarı kadın diye düşünürsek 8 milyarı doğuran ve yetiştiren kadın. O yüzden kız çocukları benim için çok önemli. Sorunlu gençler, erkekler gördüğümüzde bana göre bunun temelinde maalesef ki kadın yatıyor.
Maalesef. Kötü eğitim değil mi?
O yüzden onlara
Normalleştiriyor çünkü. Yani şiddeti mesela. Yani çünkü kendi...
ben de şiddete uğramış bir kadın olarak ve kimsesiz, arkamda kimse dağınık aile çocuğu olarak mağdur olup farklı bir sonuca gidebiliyorlar.
Ne fena. Maalesef.
Çok şükür ki benim farkındalığım ve hayata tutunmam, direnişim farklı olduğu için ben şu an bir iş kadını olarak bireysel ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Çok iyi eğitim almış bir çocuğum var çok şükür. Bunları başarabildim ama Türkiye'de özellikle Anadolu'da, İstanbul dışındaki İstanbul içinde de yüzlerce vardır.
Çok var.
Bunu başaramayan kadınlar var, kadınlarımız var. Dolayısıyla onlara yardımcı olmayı ve ben çok zorluk çektiğim için Nesrin Hanım, benim tek istediğim ve şu an uygulamaya koyduğum, ayda bir danışanlarımdan seçiyorum. Ekonomik durumu olmayanları araştırıyorum. Ücretsiz terapi uyguluyorum.
Ne güzel. Bravo. Böyle hayatlara dokunmak.
Çünkü bana hiç kimse destek olmadığı için ihtiyacı var ve hayata tutunamıyor. Araştırıp bakıp ayda bir kişiye ekonomik imkanı olmayan ücretsiz danışmanlık yapıyorum.
Ne güzel. Çok tebrikler. Böyle hayatlara dokunmak çok önemli.
Evet, çok önemli.
Kadının önemi çok büyük. Gerçekten söylediğiniz gibi.
Çok büyük. Yani bütün dünyayı doğuran, büyüten kadın.
Yani çocukları yetiştiren, örnek olan, rol model olan bir aile içinde bir çocuk, erkek çocuk şiddeti gördüğü zaman normalleştiriyor bunu. Aa, bu olabilir diyor.
Mesela biz erkeklere kızıyoruz ama şimdi ben Allah'ın 99 esmasından nurundan üflediyse hepimizde o var. Mesela bana baktığımda ben Cemal sıfatının fazla geldiğini, sizde Kemal, öbüründe Celal hiddetlidir. O esmanın karışım olayı farklı oldu. Çünkü biz puzzle'ın parçalarıyız hepimiz. Bütünü oluşturuyoruz. Ve enel hak. 100 küsür yıl önce Hallacı Mansur bunu dediğinde işkence çekerek öldürüldü. Şu an kuantumda, fizikte, NLP'de söylenen herkes enel hak diyor, kimse öldürülmüyor. Ama ben de bir Allah'ım, siz de bir Allah'sınız. Bir parçasını taşıyoruz. Hepimiz ayrı birey birleştirdiğimizde Allah'ı oluşturuyoruz. Onun esmalarından yaratılmışız. Dolayısıyla
Yani anneler de erkek çocuklarını, kız çocuklarını hepsi iyi yetiştirsin. Yani sen erkeksin, seversin de, döversin de böyle bir şey olamaz.
yok. Ben kesinlikle erkeklere kusur bulamıyorum maalesef. Böyle dediğimde iş yerinde öğretmenlerimiz bana feminist olanlar üzerime atlayacak gibi oluyor ama şöyle, niye erkeklere kızamıyorum?
Tepki çekiyorsunuz ama
Şimdi bir kadın kocasından çok rahatsız ama yetiştirdiği erkek çocuk kocasının modeli.
maalesef.
Bu kez o çocuğun evlendiği kız da o kadının çektiği sonucu yaşıyor sorunları.
Maalesef.
Ama bu zincirin halkasının bir yerde kırılması gerekiyor.
Doğru.
Dolayısıyla kadına görev düşüyor. Erkeklerin suçu yok aslında. Bakın kadın olarak söylüyorum. Ben hem cinslerimi tutarım üstelik. Ama
Yönlendiriliyorlar çünkü.
kadın yetiştiriyor. O yüzden kadınlara büyük görev düşüyor. O yüzden 16-22 yaş o karakter oturma safhasındaki kız çocuklarına ücretsiz sohbet etmek istiyorum. Hani bununla ilgili canlı yayın sosyal medyada yapmayı düşünüyorum. Bununla ilgili imkanı olmayan kadınlarımıza ayda bir mutlaka yapıyorum terapi.
Ne güzel.
Kadın çok önemli.
Çok önemli. Toplumun temel taşı değil mi?
Çünkü nedir biliyor musunuz? Oğlumla bu konuyu çok iyi konuşuruz. Arkadaş gibiyiz, yaş farkımız az diye.
Ne güzel.
Anne istesem de seni anlayamayacağım dedi. Neden dedim? Sen dedi 99 esmayı taşıyorsun bütün kadınlar. Rahim sıfatı da var sizde. Bağışlayan, esirgeyen. Biz dedi 98 esmadan yaratılmışız erkekler. Biz dedi rahim sıfatı olmadığı için bağışlayan, esirgeyen o bizde yok. İstesem de seni anlayamayacağım. O yüzden kadın Allah'ın 99 esmasında bütün olarak yaratılmış bir canlı. O yüzden çok önemli benim için.
Kesinlikle. Ender Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Lütfen kendilerine inansınlar, asla vazgeçmesinler ve her gün sabah uyandıklarında bugün de uyanabildim, teşekkür ediyorum Allah'ım, bugün benim için ne yazdın, hadi gel birlikte oynayalım deyip yaşadığı günü seyretmeye çalışsınlar. Çünkü mesajlar geliyor, onu okumaya çalışsınlar kendileri.
Şahaneydi.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum sizlere. Davetiniz için de ayrıca ben teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Görüşmek üzere.
Daha nice başarılar. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Bugünkü konuğumuz eğitimci, yaşam koçu, danışman Ender Ulusoy'du. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.